Adana, bu ifadelerimi iyi dinleyin. Ülkemizde bayrağa tahammülü olmayanlarla, ezana tahammülü olmayanların ittifakıyla girdiğimiz bir seçim süreci yaşıyoruz. Bölücü örgütten emir alan partinin bayrağımıza tahammülsüzlüğünün mitinglerinden kongrelerine kadar bunları hep gördük mü? Gördük. Önceki gün Taksim'de İstanbul, C H P'nin ve H D P'nin öncülüğünde güya Kadınlar Günü için bir araya gelin bir grup ezanı Muhammediye ıslıklarla, sloganlarla terbiyesizlik ettiler. Şöyle izleyelim. İzleyelim. Daha yeni yeni. İki gün önce. Buyurun. C H P'nin il başkanı da orada.
Ağdalı okuyor değil mi? Biraz geç olsun.
Yok abi, bizim oy Kürdistan'a.
Kürdistan'a. Ne? Kürdistan'a verecek.
Ha, bize verecek demek. Kürdiistan işte.
İşte bu da Cumhur İttifakı. Farkımız bu. Taksim'deki görüntü bu seçimlerin aslında ülkemizin ve milletimizin geleceği açısından nasıl bir karar seçimi olacağını gösteriyor. Biz gönül belediyeciliği diyoruz. Biz gönüller kazanmak için çalıştığımızı söylüyoruz. Biz belediye işi gönül işi diyerek milletimize herkesi kucaklayan bir belediye yönetimi taahhüt ediyoruz. Onlar ise bayrağımıza ve ezanımıza saygısızlık yaparak doğrudan istiklalimize ve istikbalimize saldırıyor. Bunların tek ittifakı ezan, bayrak düşmanlığıdır. Emin olun, bunlar hiç İstiklal Marşımızı okumamışlar. Bunların İstiklal Marşımızla alakası yok. H D P kongrelerinde İstiklal Marşı okuyor mu? Türk bayrağını bile şimdi korka korka yeni yeni bir ufak Türk bayrağını asıyorlar. Daha önce bayrağımızı da asmıyorlardı.
Ezana saygısı olmayanın bu millete de saygısı olmaz. Ezana sahip çıkmayan bu ülkeye de sahip çıkmaz. Ezana sahip çıkmayanlar Allah korusun, yarın öbür gün düşman kapımıza dayandığında tıpkı on beş Temmuz'da darbecileri alkışladıkları gibi onları da alkışlarlar. Ezana sahip çıkmayanlar bu ülkenin ve milletin hiçbir çıkarına da sahip çıkmazlar. Çünkü bunlar kalpleriyle de zihinleriyle de bu vatana bağlı değiller. Yine bunlar anlaşılan o ki gençler, merhum Arif Nihat Asya'nın bayrak şiirini de hiç okumamışlar. Biz milletimizle birlikte ister P K K olsun, ister FETÖ, isterse şu veya bu güç hiç fark etmez. Özgürlüğümüzün sembolü bayrağımıza göz dikenlere karşı kanımızın son damlasına kadar mücadele etmeyi sürdüreceğiz. Biz bu ülkenin her rengine, her zenginliğine saygılıyız. Ama bazı değerler var ki bunlara saldıranlara saygı duymamız mümkün değil. Bu ülkede millet düşmanı, bayrak düşmanı, ezan düşmanı, vatan düşmanı, devlet düşmanı kim varsa hepsinin de karşısında olmak bizim namus borcumuzdur. Bu mesele siyaset meselesi değildir. Bizatihi onur meselesidir. Eğer biz üç beş oy için onlara göz yumarsak, ecdadımızın da evlatlarımızın da yüzüne bakamayız. Onun için bu ezan bayrak düşmanlarıyla sonuna kadar mücadele edeceğiz. İnşallah otuz bir Mart'ta milletimiz bunlara hak ettikleri dersi sandıkta verecektir.